Merhaba arkadaşlar. Bu videoda çok kısa böyle benim varlık üretme sistemimi anlatacağım size. Ee, bunun ben böyle tarihe geçecek bir sistem olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani ben o kadar heyecanlıyım ki bu konuda. O kadar heyecanlıyım ki ve bu e, şöyle tarihe geçecek derken ben on sene sonra falan öyle bir yerde olacağım ki arkadaşlar. Bak bu yaz dediklerimi yazın bir kenara. E, bütün dünyada ses getiren bir sürü esere imza atmış olacağım ben önümüzdeki on sene, on beş sene içinde. Eğer yaşarsam ve hani bu, bu mantıkla üretmeye devam edersem arkadaşlar, kendi rönesansımı böyle tırnağımla nasıl kurduğumu adım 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 sizlere de paylaşacağım. Göreceksiniz nereden nereye gittiğimi. Zaten paylaşıyorum son iki senedir. Yolculuğumu görüyorsunuz yani. Ve size söyleyeceğim şey şu. Yani ben daha yeni başladım. Ve daha yolun çok başındayım. Yani iki sene falan oldu. E, bu yolculuğu ben en az on sene olarak düşünüyorum. Mümkünse on beş sene falan diye düşünüyorum. Dolayısıyla daha yolun çok başındayım yani. E, ve gidecek çok güzel yollarım var. Dolayısıyla böyle tarihe geçecek şeyler başaracağımı düşünüyorum. Tarihe geçecekten kastım şu: eser verme tarihine. Yani çok güzel eserler bırakacağım. Ve yarın öbür gün, işte bundan yirmi sene sonra, yirmi beş sene sonra falan, şu anda mesela yazdığım defterler falan, e, ümit ediyorum ki ben işte öldükten sonra falan bunlar meşhur olacak yani. E, ve o defterler, o yazdığım, çizdiğim şeyler, o işte bu YouTube videoları, bu ürettiğim eserler, Medium yazılarım, işte geriye bıraktığım o eserlerin hepsi arkadaşlar böyle bayağı bence ses getirecek. Ama bunların kıymeti belki hani çok sonra anlaşılacak diye düşünüyorum. Öyle düşünmek istiyorum ya da. Ee, bunun için uğraşıyorum ya da. Neyse. Ee, şimdi varlık üretme sisteminde benim şöyle bir şey var. Her gün mutlaka defterime mutlaka bir yarım saat yazmaya çalışıyorum. Yani karalamalar yapıyorum. Karalamada da yeni bir sayfa açıyorum. Çok düşünmeden başlıyorum karalamaya. Kurşun kalem, her zaman kurşun kalem kullanıyorum. Ve e, kaosun içine daldığım için, ne yapacağımı ben de bilmediğim için sanatçı olarak kendimi var etmek için o karalamalar çok önemli benim için. Hem be, böyle e, hayal gücümü geliştiriyorum. Hem sanatçı olarak varlığımı inşa ediyorum. Hem de e, bir dış dünyadan kopuyorum. İnanılmaz iyi geliyor bana. O böyle benim hobim yani. Bir sanat tarafım ve ruhumu besliyor. Bu karalama kısmı çok önemli. Onun için mutlaka onu yapmaya çalışıyorum. Bir. İki, yeni fikirlerimi, ürettiğim fikirleri, planlarımı, projelerimi, parlak fikirleri falan hepsini defterlerime sürekli geçiyorum. Yeni öğrendiğim şeyleri hemen defterime kaydediyorum. Yapmak istediğim şeyleri, yapılacak işler liste, yapılacak o günkü önceliklerimi yazıyorum. İşte mesela ufak işler, büyük işler, projeler hepsini yazıyorum yani. Aynı şekilde günlük anılarımı falan da yazıyorum. Bugün önemli şunlar şunlar oldu, onları da not ediyorum. Dolayısıyla bu hem günlük oluyor hem e, katalog oluyor, benim fikir kataloğum oluyor. Hem işte inovasyon rehberim oluyor. Her şeyim ya. Günlüğüm, sırdaşım oluyor. E, her gün en az yarım saat defterime ayırırım. Yani mümkünse bazen bir saat falan ayırırım. Hele böyle yolculuktaysam, uçağa falan trene bindiysem o zaman yolculuk boyu hiç durmam, sürekli defterimdeyimdir. Yani bilgisayar açmak, telefon açmakla falan hiç uğraşmam. Otururum defterime. Mesela bu e, Türkiye'ye gidip geldim geçen e, hafta sonunda. E, yol boyunca e, on beş sayfa yazmışım defterime. on beş sayfa arkadaşlar. Yani on beş sayfa fikir yani. Az buz değil. Hani e, defterimde ilerlemektir benim asıl şeyim. Asıl asıl olan görevim yani. Bak bir, birincisi bu. Bu defterle çok iyi bir ilişkim var. Ve iki ayda bir defter bitiririm. Yani şu anda bu defteri başladım. Ne zaman başlamışım? on beş Ocak'ta başlamışım. İşte on beş Ocak'ta ve defterin yarıdan çoğu bitti zaten. Bakın. Ee, yani e, bu da şu demek. Yani on beş Ocak'ta işte yani Şubat sonuna falan bitecek bu defter. Yani Şubat sonunda, Mart başlarında bitecek. Demek ki her iki ayda bir yeni bir deftere geçiyorum. Bu şekilde her defterin amacı nasıl eserler bırakacağım ben. Asset creation, yani varlık üretme, eser üretme. Her defterimde amacım nasıl eserler üreteceğim. Peki arkadaşlar, bu defter her şeyin temeli dolayısıyla. Her şeyin temeli şu kurşun kalem ve şu defterde bitiyor. Yani şu ikisi sihirli, en sihirli şeyler. Sihirli gücüm benim buradan geliyor arkadaşlar. İşin sırrı bu. Birincisi bu. Tamam, bu temel. Her şey, çünkü bütün fikirlerin kaynağı burası yani. Tamam, bunun üzerine ne yapıyorum? İkinci şey şu. İnternette online kendimi şaşırtacak şeyler bulmaya çalışıyorum sürekli. Daha fazla kendimi şaşırtacak, daha fazla öğrenmek istediğim konularda yepyeni ufkumu açacak neler okuyabilirim, neleri merak ediyorum ben. Deli gibi böyle bir okuyorum. Yeni kitaplar neler okuyacağım. İşte böyle merak ettiğim alanlarda bol farklı disiplinlerden bol sayıda şey okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu okuduklarımı e, süzüyorum, fikre dönüştürüyorum, özetliyorum, bazen Medium yazısı çıkartıyorum vesaire. Yani sürekli kendimi besliyorum. E, aynı şekilde izlediğim her şeyi de diziler, filmler bu gözle bakıyorum. Mesela ben her diziyi bitirmeye çalışmam arkadaşlar. Dizinin ilk pilot bölümünü izlerim. Ama bazen e, sadece pilot bölümü izleyip o nasıl bir dünya kurmuşlar onu merak ediyorum çünkü. Nasıl bir dünya kurmuşlar, karakterleri nasıl kurgulamışlar. Yani çok çok iyi bir diziyse hani birkaç bölüm izlerim yani. Bütün sezonu bitireceğim diye bir şey yok ama yani.
Hani gerçekten çok zekice ise, inanılmaz çok zekice kurgulanmış ve çok ilgimi çektiyse o zaman bitiririm, tamam. Bütün sezonu bitiririm. Ama ikinci sezona gideceğim diye bir şey yok bak gene. Orada bırakabilirim. Yani illa böyle sonuca bağlanması gerekmiyor. Neden? Ben şununla ilgileniyorum çünkü bu izlediğim filmlerde dünyayı nasıl kurmuşlar? Senaryoyu, karakterleri ne, nasıl merak ettiriyorlar bize? Yani o roman mesela aynı şekilde kitap okurken, roman okurken bu dünyayı nasıl kurgulamış yazar? Nereden bakıyor? Hani bunları merak etmek bana çok daha ilginç geliyor. Dünya kurgulama, işte karakteri inşa etme, o olay kurgusunu hayal etme, bunları işte e, ilgi çekici, beyni uyarıcı şekilde, merak ettirici şekilde nasıl aktaracaksın? Bunlar çok daha bence enteresan şeyler. Neyse bu bütün bu şekilde kendimi besliyorum arkadaşlar. Bu şey e, yaz, e, defter tutmadan sonra bu kendimi besleme, bol sayıda okuma e, ve izleme, bütün bunlar hayal gücümü besleyen şeyler. Hayal gücümü besleyecek şeyler yapıyor. E, çünkü beslenmek çok önemli. Buna göre eser vereceksin. Nelerden beslendiğin de çok önemli. Yani kaliteli güzel şeylerden beslenirsen kaliteli güzel eserler verirsin. Sonra bir sonraki şeyde e, adımda e, yani bunları aynı anda yapıyorum tabii ki. E, Medium'da mutlaka her gün bir yarım saat yazmaya çalışıyorum. Mümkünse. Kendimi yazmaya zorluyorum. Yani yeni okuduğum, beni heyecanlandıran güzel bir fikir. İşte böyle oturup diyorum ki şu yarım saatte hiç bir şeye odaklanmayacağım. Sadece yazmaya odaklanacağım. Ufak ufak ilerliyorum. Ufak ufak ilerliyorum. Bazen heyecanlanınca bu yarım saat oluyor, bir saat, iki saat. Bazen kendimi tutamadığımda üç dört saat çalıştığım bile oluyor yani. Çok yorulana kadar yani. E, neyse bu Medium'da ama günlük minimum bir yirmi dakika, yarım saat muhakkak yazmam lazım. Yoksa rahat edemiyorum arkadaşlar. E, bu var birincisi bir şey, e, bir başka yaptığım şey. Bir başka şey arkadaşlar, mutlaka ben ders veriyorum zaten. Üniversiteye gidiyorum. İşte kendi derslerimi tasarlıyorum. Seminerler, dersler veriyorum. Bu derslerde de e, mutlaka her dersimi tazeliyorum. Yani her dakikasını özenle düşünüyorum. Yeni egzersizler üretiyorum. Defterlerimden karalamaları alıyorum. İşte e, egzersize döküyorum. Ya da çok güzel gördüğüm şeyleri adapte ediyorum. Çok güzel izlediğim YouTube'daki, şuradaki, buradaki ufkumu açan kitapları, videoları, egzersizleri, temaları birbirine bağlayarak dünyadaki gelişmeleri e, derslerime aktarıyorum. Bir bulmacalar oluşturuyorum. Gündemdeki e, iş dünyasıyla ilgili, gelecekle, teknolojiyle ilgili neler olup bittiğine dair bunları bulmacalara döküyorum. Bir de egzersizler tasarlıyorum. Öğrencilere bol bol egzersiz veriyorum. İşlerine yarayabilecek.
Bol sayıda cesaretlendirici güzel egzersizler veriyorum. Bunların hepsini tasarlıyorum arkadaşlar. Yeni şeyler. Her hafta mesela ders verirken mutlaka böyle yeni bir şeyler tasarlamam lazım. Yani geçen sefer verdiğim dersle aynı olmamalı bu. Mutlaka yeni bir e, yeni bir şey olmalı ya dersimde. Aynı şekilde vermek istemiyorum çünkü kendimi yenilemem lazım. Bir sonraki bir ileri aşamaya atlamam lazım. Ya güncelleştireceğim ya böyle e, dersi besleyecek daha güzel egzersizler tasarlayacağım vesaire. Bu da bir varlık üretimi arkadaşlar. Dolayısıyla e, bu derslerimi daha ileri noktaya taşımak da benim için çok kritik. O da bir inovasyon, o da bir varlık üretimi. E, bunları yaparken bir de e, bunların arasında köprüler de kurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani defterimdeki karalamalar. Bunlar dersimde slide oluyor mesela. Sonra Medium'da yazı oluyor. Sonra işte YouTube'da videonun altına da koyuyorum bazen hatta vesaire. Sonra çok yorulunca diyelim bugün mesela ben ders verdim, işte üniversiteye gittim, geldim, seminer verdim, toplantılarım vardı. Çok yorulmuşum yani. Medium'da yazımı yazdım ama yarım saat bile olsa. Bak çok yorgun bile olsam Medium'da yazımı yazmadıysam rahat edemiyorum. Bir yarım saat, yirmi dakika bile olsa oturup akşam yorgun dahi olsam yazımı yazmam lazım. Bak oturup yazıyorum yani. Ee, çok yorgun olduğumda gene defterime dönüyorum. Defterim her zaman dinlendirir beni yani. Ee, bir şey izlerken mesela bir karalama yapmak, defterime dönmek her zaman iyidir yani bunlar. Ee, şimdi e, bütün bunları yaptıktan sonra diyelim çok yorgunum. Ha o zaman kamera açıyorum. Yani şu anda olduğu gibi. Şu anda mesela yorgunum, akşam saati. E, artık üretebileceğim şeyleri bugün çoğunlukla üretmişim, yorulmuşum. E, artık en son böyle en yorgun olduğum zamanlarda böyle kamerayı açıp bu e, YouTube'da sizinle paylaşmak istediğim hikayelerimi paylaşıyorum arkadaşlar. Ve bu e, aralarında da bu bütün bunların arasında sinerji oluşturmaya çalışıyorum. Yani şu defterime yazdığım karalamalar, planlarım, hayallerim, yeni fikirlerim, bir tarafta bunlar var. Bir, yani birincisi bu. İkincisi oluşturduğum derslerim var. E, kurguladığım egzersizler, e, yeni deneyimler, öğrenme deneyimleri öğrencilerim için. Onlara ilham vermeye çalışıyorum. Bir tarafta bu dersler var. E, bir tarafta Medium'da yazdıklarım var. Medium'da yazıyorum. E, ve oradaki yeni yazılarım var. Bir tarafta da e, şeyler var. YouTube e, videolarım var. Çok böyle gaza gelirsem arada TikTok'ta da video çekebilirim. Duruma göre yani. E, YouTube'da çektiğim videolar. Şimdi bu dörtlü bir sistem gördüğünüz gibi. Yani bir günlük e, karalama, defter sistemi var. Birincisi. İkincisi dersler var. E, üçüncüsü e, YouTube videolarım var. E, dördüncüsü Medium yazılarım var. Ve arkadaşlar bu dördünün arasında mutlaka geçirgen, birbirinden etkileniyor hepsi bunların. Yani aralarında sinerji oluşturmaya çalışıyorum.
Bazen mesela şöyle bir yaptım bile oldu. Mesela YouTube videosunu çekiyorum. YouTube videosunun metnini yazıyorum. YouTube videosunun metnini Google Translate ile İngilizceye çeviriyorum. İngilizceye çevirdiğim zaman üzerinden tekrar yazıyorum tabii ki. Güzel olmuyor çünkü o çeviri. Ama Google Translate bayağı iyileşti şu an. Bu, bu bana şunu sağlıyor. Konuşurken kendi ana dilimde daha rahatım ya. Bazen daha güzel fikirler çıkabiliyor bu YouTube'da. Onları Google Translate ile çevirdiğim zaman aa, normalde hiç düşünemeyeceğim tarzda Medium yazıları çıkmaya başladı. Böylece YouTube'dan Medium'u beslemiş oluyorum. Bak bunların hepsi birbirini besliyor arkadaşlar. Bazen dersteki slaytları alıyorum. O dersteki slaytlardan, e, deneyimlerden Medium yazısı üretmeye çalışıyorum. E, yine mesela şu defterdeki karalamaları alıyorum. Egzersizi çevirip bunu derslere koyuyorum. Dersteki şeyleri alıp sonra Medium'a koyuyorum. Medium'daki şeyleri alıp sonra YouTube'a koyuyorum vesaire. Hani bu şekilde bütün hepsinin arasında arkadaşlar köprüler, sinerjiler oluşturmaya çalışıyorum. Ee, böyle bir yöntemle arkadaşlar kendi rönesansımı kurmaya çalışıyorum. Büyük resimde benim bu dörtlü sistemim var ya, hedefim bol sayıda eser bırakmak. Yani benim mesela yeni oluşturduğum her slide benim için bir deney yapmak. Derste oluşturduğum her egzersiz benim için yeni bir deney. Her YouTube videosu benim için yeni bir deney. Her Medium yazısı benim için yeni bir deney. Şuradaki her bir karalama, yeni sayfalar benim için hepsi yeni bir deney. Ve arkadaşlar hayatımın hepsinin hemen, yani ideal hayatım benim yüzde yüzünde bu yeni deneyler olsun istiyorum. Yani e, bir de tabii kendimi beslemek için e, bol sayıda film izleyip işte okuyup dünyada ne olup ne bittiğini çok iyi takip edip kendimi bu şekilde vizyonumu genişletmeye çalışıyorum. Yani buradan da kastım şu, mesela izlemediğim e, mesela haberim olmayan dizi yoktur yani. Bütün Türk dizi piyasasını az çok bilirim. Aynı şekilde yabancı dizi piyasasını bilirim. İşte sinema piyasasını bilirim. Bilgisayar oyunlarında neler oluyor bilirim. Hani böyle e, Pixar animasyon endüstrisinde neler oluyor bilirim. İşte moda moda dünyasında neler konuşuluyor bilirim vesaire. Böyle ilgi alanlarım çok geniş yani. E, sporla çok ilgilenmiyorum. Ama onun dışında böyle bir sürü alanda teknolojide ne oluyor, ne bitiyor bilirim. İş dünyası neleri konuşuyor, ekonomide neler konuşuyor, dünya gündemi, hepsini takip etmeye çalışıyorum. Bu neden? Çünkü beslenmeye çalışıyorum. İçinde bulunduğum zamanı çok iyi okumaya çalışıyorum. Hatta bunun için oturdum Zeitgeist programı yaptım bir ara, hatırlarsınız. Yani e, dolayısıyla böyle bu bütün bunlar bana ilham veren şeyler. Dolayısıyla çok iyi besliyorum kendimi. O beslendiğim şeyleri de öğrendiğim, ufkumu açan, heyecanlandığım şeyleri de arkadaşlar defterime yazıyorum. Derslerime katıyorum.
E, YouTube'da anlatıyorum e, ve de Medium'da da yazıyorum. Bakın sistemim bu. Yani e, çok iyi beslen, kendini şaşır, şaşırt. Sonra da bu dörtlü sistemden defterler, dersler, Medium yazıları ve YouTube. E, bütün bunları dünya ile paylaş. E, şimdi bunlara beşinci bir şey ekliyorum. O da e-kitap. Yani Medium yazılarımdan e, e-kitaplar çıkarma dönemine girdim. Dolayısıyla bu da beşinci bir şey olacak. Sistem olacak arkadaşlar. Bu beşli sistemde e, bütün beslen ortak motif şu. Beni heyecanlandıran, beni şaşırtan, en çok heyecanlandığım şeyleri dünya ile paylaşmak. Türkiye ile, işte gençlerle, dünya ile paylaşmak. Ben bunun için yaşıyorum ya. Yani ve bu çok zevkli. Hani hayatımın asıl gayesi bu yani. Şimdi mesleki anlamda. Dolayısıyla e, beynimi sürekli aktif kullanıyorum. E, her gün onlarca yeni fikir üretiyorum. Bütün bu yeni fikirleri esere dönüştürüyorum. Anında deney yapıyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Dünya ile paylaşıyorum. Hem Türkçe hem İngilizce olarak. E, ve bu yolculuğumu da dünya ile ilerledikçe paylaşıyorum. Arkadaşlar sistemim bu. Yani varlık üretme sistemi bu şekilde. Ve bu yöntemi kullanarak ben işte binden fazla karalama ürettim. Ee, karalama kitabı çıkardım. Ee, şimdi dünyanın on dört ülkesinde satılıyor karalama kitabı. Ee, işte dört yüz sekiz tane yazı ürettim şu ana kadar. Daha bu hiçbir şey değil. iki bin tane yazı en az üreteceğim Medium'da. Ee, dünyanın en güzel derslerini üretmeye çalışıyorum. Çok iddialıyım derslerimde. Yani çok çok güzel dersler vermeye çalışıyorum. Hatta bu YouTube kanalında İngilizce videolara bakarsanız bazı örneklerini ufak ufak görürsünüz yani. Ee, ama, ama o çok göstermiyor aslında. Dersimin şey, hani baştan sona dersimi görseniz o zaman göreceksiniz nasıl, ne kadar hani rengarenk güzel bir deneyim hazırladığımı öğrenciler için yani. Ee, çok güzel dersler veriyorum bir taraftan. Bir taraftan e, bol sayıda deneyle işte e, Medium'da dört yüz sekiz tane yazı oldu. Bir taraftan altı yüz elli tane YouTube videosu oldu şu ana kadar. E, bir taraftan bine yakın karalama oldu. E, şu ana kadar bitirdim mesela son birkaç senede en az otuz defter vardır yani. Bu otuz defterin içinde bir sürü karalamalar, yeni fikirler, binlerce fikir var yani. Medium'da yazamadığım, yazmak istediğim altı yüz kırk küsür tane e, yazı, karalama yazım var. İşte defterlerimde hayata geçmemiş binlerce fikrim var. Ders slaytlarını topluyorum mesela hackathon diye. Her ay yeni slaytlar topluyorum. Böyle yüzlerce slaytım var. Derslerime daha koymadığım, koymak belki koyuyorum dediğim günün birinde. Yani şunu demeye çalışıyorum. Böyle beynim sürekli üretmeye odaklı arkadaşlar. Yani sürekli nasıl eser veririm diye düşünüyorum. Ve bakın günümüzün en önemli hastalıklarından biri sadece tüketmek. Yani internette siz sadece tüketmemelisiniz. Bir yandan ben bunları nasıl esere dönüştürürüm? Hep kafanızda bu olmalı. Ben bunları nasıl esere dönüştüreceğim? Çok güzel bir fikir gördünüz. Ben bunu nasıl uygularım? Daha güzelini kendim nasıl uygularım? Sürekli üretici olarak düşünün arkadaşlar. Bol sayıda e, deney yapın. Bunları hayata geçirin. Birbiriyle de bir sinerji oluşturun. Bakın ben şu anda tam e, kavrayamıyorum ama bu birkaç sene sonra bütün bunlar bir araya gelince arkadaşlar e, inanılmaz bir ekosisteme dönüşecek ve içerik üretme makinası gibi çalışıyorum yani. E, bu e, bu hızla gidersem e, böyle bir on sene on beş sene sonra bambaşka bir yere varacak arkadaşlar bu. Ben bile inanamıyorum nereye varacağını, ben bile kestiremiyorum. Hakikaten kestiremiyorum. Yarın öbür gün yapay zeka falan çıktığı zaman, onlarla eklemlendiğimiz zaman, onları da destek olarak yanımıza aldığımız zaman bu içerik üretme e, işini yüz kat daha belki hızlı yapacağız yarın öbür gün. Yani e, sen kendi hayal gücünü e, kullanacaksın ama yorulmadan makinalarla beraber çalıştığını düşün. Makina senin asistanın olsun diyelim. Yarın öbür gün bu teknoloji ilerledikçe e, hani bu bambaşka bir yere gidiyor artık. Hayal güçlerimizi kullanarak yüzlerce binlerce eser sürekli verebileceğiz arkadaşlar. Öyle bir yere doğru gidiyoruz. Dolayısıyla ben çok heyecanlıyım. Yani yarın öbür gün mesela bu Metaverse'te bu bütün bu işleri avatarıma <laughs> bırakmayı düşüneceğim belki yani. Bu avatarım belki elli ülkede ders verecek yarın öbür gün. Anlatabiliyor muyum? Be- belki e, şu an yetişemediğim, e, üretemediğim pek çok eseri, böyle yüzlerce fikri işte bu algoritmalara, robotlara, makinalara vereceğiz. Onlar bizim adımıza bir yandan çalışacaklar biz uykudayken mesela. Hani böyle gelecek için e, inanılmaz e, vizyonlar var kafamda arkadaşlar ve bunların yüzde birini bile aktaramıyorum size. Öyle diyeyim. Ama söylemek istediğim şu, Rönesans insanı olmak gerekiyor. E, beyninizde bin tane tilki olsun yani. Yeni fikir olsun. Hiç boş bırakmayın. Sürekli üretin arkadaşlar. Ve e, kafanız biraz karışsın yani. Çok okuyun. Çok merak edin. Her şeyin temeli merak ve hayal gücü arkadaşlar. Merak olmadan hiçbir şey olmuyor. Merakla hayat kalitenizi yüzle çarpabilirsiniz.
Ve yüz tane, bin tane varlık üretebilirsiniz. Varlık ürettikçe, merak ettikçe, bol deney yaptıkça, girişimci, sanatçı gibi düşündükçe arkadaşlar hiç durasın gelmiyor ya. Ya çünkü hayatında bir sıkıcılık yok ki. Sürekli yenilik peşinde koşuyorsun. Düşünsene ne kadar güzel bir hayat yani. Sürekli yeni öğrendiklerini dünyayla paylaşmaya çalışıyorsun. Benden mutlusu yok onun için. Bak şu anda şu videoyu yaptım ya gecenin şu saatinde. Ee, o kadar huzurlu hissediyorum ki, mutlu hissediyorum ki. Yani bakın, üretmek arkadaşlar hayatta mutluluğunuzun garantisi, anahtarı yani. Sen sürekli üret, heyecanlarını dünyayla paylaş. Ve bunu senelerce yap. Öyle yerlere geleceksin ki. Yani hakikaten kendi tarihini yazacaksın. Ee, ve ben e, gerçekten bunu yapmaya çalışıyorum. Bunu yaptığım için de çok mutluyum. Çok huzurluyum. Ee, gelecek adına da inanılmaz umutluyum. Yani diyorum ki size, bak daha hiçbir şey görmediniz ha. Daha yeni başlıyorum. İki sene daha yeni oldu. Bu bir mesela on beş yirmi seneye yayılsa ben bile hayal edemiyorum nerelere geleceğiz yani. Anlatabiliyor muyum? Bence e, kendi rönesansınızı bu şekilde düşünmeniz lazım. Sürekli işte bu e, şeyle, e, felsefeyle e, hayatımın kalitesini on katına nasıl arttırırım? Şu an verdiğimden on katı, yüz katı daha fazla eser nasıl veririm? Her dakikamı dolu dolu, merak ederek, hayret ederek, bunları dünyayla paylaşarak, umutla, bol sayıda yüzlerce, binlerce eser vererek nasıl geçiririm? Binlerce deney nasıl yaparım? Hani bu şekilde kafanızı hep buna yorarsanız arkadaşlar, vallahi söz veriyorum size. Yani beş on senede hayal bile edemeyeceğiniz yerlere gelirsiniz. Ben geleceğim. Biliyorum bunu. Arkadaşlar onun için siz de bir an önce bu yolculuğa başlayın. Yani ihmal etmeyin. Ufacık adımlarla başlıyoruz bakın. Ufacık adımlar damlaya damlaya bir bakmışsın okyanuslar olmuş yani. Ee, bol şanslar arkadaşlar bu yolculuğunuzda. Bakın ben de size bu adım adım kendi yolculuğumu e, önümüzdeki dönemlerde anlatacağım yani. Bunların hepsinde nasıl ilerlediğimi ve siz de daha iyi göreceksiniz nereden nereye varacağımı. E, teşekkürler e, ve görüşmek üzere.